Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Öncelikle sizlere güzel bir pazar diliyorum. Bugünü güzel, mutlu bir şekilde geçirin arkadaşlar. Kabine toplantısının tarihi netleşti. Kabine toplantısı yarın 15 Mart pazartesi günü gerçekleştirilecek arkadaşlar. Saati bildiğiniz gibi saat 5 civarında toplanır arkadaşlar. Akşam 7-8 civarında bir açıklama gelir arkadaşlar. Peki bu kabine toplantısı bizler için niye önemli arkadaşlar? Niye bu kabine toplantısını önemsiyoruz? Çünkü ülkemizdeki risk haritası değişecek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ülkemiz illeri renk renk birbirinden ayrılmıştı ve düşük, orta, yüksek, çok yüksek riskli iller olarak 4 kategoriye ayrılmıştı. Bu 1 Mart tarihinde yapılmıştı. 1 Mart'ın üzerinden 2 hafta geçti ve 15 Mart'ta kabine toplantısında ülkemizdeki yeni risk haritası yayınlanacak ve bazı illerimiz maalesef kırmızıya, bazıları turuncuya dönüşecek. Bildiğiniz gibi son 10 gündür, 15 gündür vaka sayısında ciddi bir artış vardı. Hatta dünkü vaka sayısında o videoda bakabilirsiniz 15 bini geçmişti arkadaşlar. Bu bize bazı önlemlerin alınacağını gösteriyordu. Zaten ülkemizin risk haritası da olumlu yönde değişmeyecek arkadaşlar. Peki bu risk haritasındaki değişim okullarımız ve sınavlarımız için önemli mi? Şu an için şunu söyleyebiliriz. Okullarımız için kesinlikle önemli. Çünkü risk haritasındaki renkler değişirse okullarımız bazı sınıf kademeleri için kapanacak. Örneğin düşük ve orta riskli bir yerde 5. 6. 7. 9. 10. 11. sınıflar okula giderken yüksek ve çok yüksek riskli yerlerde okula gitmiyordu. Senin olduğun yer çok yüksek veya yüksek riskli kategoriye geçtiyse ve sen 5. 6. 7. ya da 9. 10. 11. sınıf öğrencisiysen okula gitmeyeceksin. Senin için bu anlamda değişecek. Peki hocam daha da önemlisi sınav tarihlerimiz değişecek mi? Arkadaşlar bunu daha önceki videolarımda aslında söylemiştim. Okullarımız 2 Temmuz tarihinde, özür dilerim 2 Temmuz tarihinde kapanacak ve karnelerimizi alacağız bildiğiniz gibi. Yani okullarımızın kapanma tarihi ertelenmiş oldu. Sınavlarımızda bazı arkadaşlarımızın haftaya bile başlayacak ikinci dönem sınavları var arkadaşlar. Bu durumda sınavların ertelenmesi konuşulabilir mi? Bence kesinlikle konuşulacaktır arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığımız bunu kesinlikle söyleyecektir. Çünkü önümüzde zaman aralığı var. Sınavlarımızı daha uygun bir zamana erteleyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bunun tarihini düşündüğümüzde 2 hafta erteleyebilir, 1 ay erteleyebilir. Bu ihtimaller var arkadaşlar. Şu an için iptal olması gündemde yok. Gündeme gelebilir mi? Evet gelebilir ama çok düşük bir ihtimal olarak gözüküyor arkadaşlar. Şu an için sınavlarımızın iptal olma durumu maalesef yok. Ama ertelenme durumu kesinlikle gündeme gelecektir arkadaşlar. Çünkü çoğumuz okulumuza giderken ulaşım araçlarını kullanıyoruz. Kalabalık ortamlarda gidiyoruz. Zaten okullarımız kalabalık ortam. Yani bulaş riskini daha da artırıyor maalesef bu ortamlar. Onun için ben okullardaki sınavlarımızın, yüz yüze sınavlarımızın erteleneceğini kesinlikle düşünüyorum. Hatta bence kesinlikle ertelenir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama tabii ki benimki bir tahmin, bir istek. Önemli olan Milli Eğitim Bakanlığımızın kabine toplantısı sonucunda hangi kararların alındığı arkadaşlar ki ben zaten kabine toplantısı sonrasında ve gün içinde hangi son dakika haberleri varsa bildiğiniz gibi sizlere hızlı bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Sizler de Dalgalı Matematik kanalıma abone olup bildirimlerinizi açarak son dakika haberlerine hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biz de merakla bekleyelim kabine toplantısı sonrasında acaba bizlerin merak ettiği, istediği karar çıkacak mı ya da daha farklı bir yönde mi karar çıkacak? Merakla bunu bekleyeceğiz ve sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sizler de Dalgalı Matematik kanalımıza abone olduğunuz ve bildirimleri açtığınız için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.